Merhabalar. Bugün de yeni bir video ile karşınızdayız. Lütfen kanalımıza abone olarak bizlere destek olun. Herkese bol şanslar dileriz.
SHATIN,
Koşu numarası dört. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dokuz numaralı atı. Tek, sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dört numaralı atı, iki numaralı atı yazabilirsiniz.
SHATIN,
Koşu numarası beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada beş numaralı atı, altı numaralı atı, sekiz numaralı atı yazabilirsiniz.
SHATIN,
Koşu numarası altı. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dokuz numaralı atı, on üç numaralı atı, on dört numaralı atı yazabilirsiniz.
SHATIN,
Koşu numarası yedi. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada beş numaralı atı, altı numaralı atı, sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız on iki numaralı atı yazabilirsiniz.
SHATIN,
Koşu numarası sekiz. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı atı, tek, daha sonra da beş numaralı atı, iki numaralı atı yazabilirsiniz.
SHATIN.
Koşu numarası dokuz. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı atı, yedi numaralı atı, sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız on bir numaralı atı yazabilirsiniz.